Nasıl geçti deneme sınavı? İyi. On iki tane boşum var ama. Ne iyi Hiç olmaması lazım. Tamam anne. Çalışırım, daha çok çalışırım. Ee, mahkeme oldun bugün. Burak ceza almadı değil mi? Gözetim altında tutulacak. Psikolojik yardım da alacak tabii. Anne dikkat et! Keşke çarpsaydın. Ay! Bir de çarpsaydın diyor. Değil mi ne? Ben tanıyorum bu kız anne. Bizim okuldan. Bir sorunu mu var? Nedir bunun? Ay, hemen ailesini arayalım. Normal değildi yani. Ailesi yok onun. Yetimhanede kalıyor. Hay Allah'ım. E ne yapacağız? Ben bir bakayım anne. Sen burada bekle tamam mı? Kader! Kader! yapıyorsun ya kadar? Ne işi var ya bunun burada? Merhaba abi. Annem eşyalarını unutmuştu, onları almaya geldim. Annen hastanede diye odayı kimseye vermedik ama para işliyor haberiniz olsun. Ben kapatacağım hesabı merak etme. Burnumdan gitmiyor. Beni nasıl unutacaksın anne? Hiç özlemeyecek misin? kastım Korkmuyorsun artık değil mi? Mutlusundur. Kızına kavuştun. Peki ben ne olacağım anne? Ben sana nasıl kavuşacağım? Cemre kadar tuvalette miydi? Hayır yoktu. Nerede bu kız? E, hava almaya çıkmıştır. Ama dinlenmek için geleceğini söylemişti. E, bir arka bahçeye bakalım o zaman. Kader! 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 Kader neredesin ya? Kader! Ne oldu? Kader ortada yok. Her yere baktık. Gitmiş. de ama. Gülüyorduk, eğleniyorduk. İşte bu kadar iyi olması garipti. Aptal kafam. Anlayamadım ben ya. Ya kızlar, bu annesine gitmiş olmasın? Annesine nasıl gidecek ki? Bastı gitti kadın. Feride Hanım'ı arayalım o zaman. Anlasana oradan. Ver. Hayatım. Geç kalıyoruz. Geliyorum canım geliyorum. Geldim geldim. Ooh, çok şık olmuşsun. <gülüyor> <gülüyor> Efendim Meral. Feride Hanım merhaba ben Songül. Bir kader yok. Yani yurtta yok. E tamam canım koca kız dolaşmaya çıkmıştır. Ya hayır hayır. Bugün annesi geldi yurda. Dedi ki taşınacağım bir daha görüşemeyeceğiz falan dedi. Kader yıkıldı mahvoldu. Ne diyorsun ya yine mi? Dur dur tamam dur panik olma. Annesine gitmiş olabilir mi acaba? Vallahi ben de öyle düşündüm ama nerede bulabileceğimi bilmiyorum. Sen bulmayacaksın Songül. Hepiniz durun yurtta. Ben gidip bakarım şimdi annesinin evine. Bir şey öğrenince size haber vereceğim tamam mı canım? Ya tamam, sağ olun Feride Hanım. Tamam, hadi bakalım. Ne oluyor? Kader yok. Nasıl yani? Yok işte. Annesi olacak kadın, kızın kalbini kırmaya doyamadı artık ya. Gelmiş yine acıtmış canını. Kızcağız bir umut annesinin evine mi gitti acaba? Ben mi gidip bakayım toprak. Kusura bakma yemek için olur mu? Saçmalama, beraber gideriz Feride. Ben götürürüm seni. Ne yemeği? Öyle mi diyorsun? Tabii canım. What? Cemre ne oldu? Songül biz böyle bulamayız kaderi. E, ne yapacağız? Ya kızlar boşuna telaşlanmasak mı acaba? Belki yine dolaşmaya falan çıkmıştır. Kızlar burada da yok. Ya Allah benim belamı versin ya. Neden onu odaya tek yolladım? Niye? <laughs> Songül Hizmetçi vardı sadece evde. hiç gelmemiş çocuk buraya yok ne yapacağız Toprak Feride sakin ol kızları ara hadi tatlım bulacağız onu ağlama <laughs> Feride Hanım arıyor aç aç Alo Ay ne olur buldum da lütfen. Meray, kadar yok hiç gelmemiş buraya. Lütfen bulmuş da ne olur. Tamam Feride Hanım. Evde yokmuş. Sadece hizmetçi varmış. Songül kadar başka nereye gitmiş olabilir? Ya yok, yok. Gidecek hiçbir yeri yok. Kader. Yok. Bu tarafa bakmış mıydın? Yok, orada da yok. Abi bu kız içeride ya. Delikanlı. Ne iş? Birine mi bakmıştın? Ee, abi bir arkadaşım içeri girdi. Adı Kader. Ee, çıkmasını bekliyorum ama girip bir bakabilir miyim? Şu manyağın kızı mı? Manyak derken abi? Geç bak odur. Annesinin odasında. Eşya alacağım dedi. Bir saat oldu çıkmadı. Öyle beleşe kalamaz burada. Tamam abi. Ben bir bakayım. Ee, hangi oda? İkinci kat 204 numara. Tamamdır abi sağ olasın. Kader! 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 Kader ses ver! git. Ya deme bana git deme ya deme. Kadar git. Deme. Git deme. deme. Ya beni itme. Bana sorulmak bak ben de senin kızınım lütfen lütfen. Bırak beni bırak istemiyorum seni. Seni aradığım güne lanet olsun. Seni hayatıma aldığım güne lanet olsun. Ne? Sen. <laughs> şeyimi mahvettin. Kızımı, kocamı, evimi, her şeyi aldın benden. Evet. Mutlu musun? Annem kimsesiz kaldı, mutlu musun Kader? Ben de varım, ben de senin kızınım. Değilsin. Ben seni sadece doğurdum. Benim kızım değil. Anladın mı? Bırak beni. Nereden girdin hayatıma? Ben seni istemiyorum. Anlamıyor musun? Anne! veda kadar Kaderi bırak beni bırak istemiyorum. Seni, <laughs> seni hayatıma aldığım güne lanet olsun. Her şeyim unut ben seni sadece duyuyorum. Ben seni istemiyorum. Anlamıyor musun? Kader! Kader neredesin? Durun Kader nerede? Kardeşim nerede? Kardeşim nerede? Giremezsiniz hanımefendi. Memur bey, Kader nerede? Ne olur söyler misiniz? Ya Kader nerede? Ya ne oluyor ya? Yukarıda mı? Ya bırakın! Kader! Durun! Durun. Kader! Kader neredesin? Kardeşim, Kader! Ne yapıyorsunuz? Ne dakika ne yapıyorsunuz? Kader, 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 kader ne oldu? Kader sana ne oldu kardeşim? Kader ne olur aç gözlerini kader. Kader, kader, kader ne olur ya kader, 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 kader. Ne olur aç gözlerini kader. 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 kader ne oldu kader? Kader ne oldu? Çıkarın şundan çıkarın. Kader. kader. Kader kalk yurda gidelim hadi. Kader ne olur aç gözlerini kader. Kader. Kadar, kadar. Kader ne oldu? Kader ne yaptın? Çok küçüksün, ölemezsin Kader. Kader, Kader. Bak benim ailem sensin Kader. Sensiz yaşayamam. Lütfen kalk Kader. Lütfen Kader. Aç gözlerini. Ben sensiz yaşayamam kardeşim. Kader. Kader, Kader bunu kendine yanlış olamazsın. kadar lütfen aç gözlerini. Lütfen bak ben sensiz yaşayamam kadar. Ben sensiz yaşayamam. <laughs> kardeşim. Kardeşim lütfen aç gözlerini. Üzülme Songül. Ağlama ne olur. Kader lütfen. Hayır ya. Hayır ölmüş olamazsın. <laughs> Annem bir hastalık gibi kanıma girdi. Baş edemedim. Kurtulamadım. Hayır, sensiz yaşayamam. <gülüyor> kader. <laughs> Baş edemedim. Ben senin kadar güçlü değilim. Kader lütfen aç gözlerini. Ben sensiz yaşayamam kardeşim. Hayatta kalmayı başaramadım. Yapamadım son gün. Kader ne olur aç gözlerini Kader. Müsaadenizle, müsaadenizle. Ne no, olur no, no, aç gözler. Hayır, hayır, hayır. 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 <laughs> 快乐。<laughs> Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. helal olsun. Ruhu için Allah rızası için el Fatiha. beni sevenler bu kadar az mı? Benim dünyada açtığım boşluk bu kadar küçük mü? Yani ben bu kadar küçücük mü yaşadım? <laughs> Küçüğüm bu bütün Buyurun oğlum. Hatalarım. Ölmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli Kardeşim. zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm. Bu Kader! Bu bütün Kader! Taşımam, Kardeşim. Tabutu erkekler taşır yavrum. Ya bırak kız! Ne kadar... Bırakın kardeşim benim o Kardeşim. Ne <laughs> kadar sensiz nasıl yaşayacağım? Çok Kader. Kader <laughs> Ne kadar... Ne kadar sensiz nasıl yaşayacağım? Çok

küçüm bu yüzden bütün korkularım gururum bu <laughs> ya hayır koymayın kardeşim <laughs> hayır o da çok küçük çok orada korkar <laughs> korkmasızlığım küçüm daha çok küçüm bu yüzden sonsuz endişem savunmam bu yüzden yüzden bu yüzden bir küçük iz bırakma için didinme ne kadar az yol almışım ne kadar az yolun başındaymışım me ya kadar ben sensiz nasıl yaşayacağım kadar Metanetli <laughs> olacağız Songül. Başka çaremiz yok. Ya o da çok küçük Feride Hanım. Orada olmayı hak etmiyor. Ve ben sen nasıl yaşayacağım? Ya sen benim ailemsin kader. Affet beni Songül ördülerim Daha çok küçüksün Annem Çelenk Bu yollamış? cenazeme gelmedi mi? <laughs> Songül! Annem cenazeme gelmedi mi? <laughs> Eğer annem beni öte dünyaya bile uğurlamayacaksa benim ölmemin ne anlamı var? Ya niye yaptım ben bunu? Ya niye yaptım ben bunu? Ya niye yaptım? Ya niye yaptım? kocaman geçici oyuncak zaferler Son gün annem cenazeme gelmedi mi? Ya, ya eğer annem beni öte dünyaya bile uğurlamayacaksa benim bunu yapmamın ne anlamı var? <laughs> Ben niye yaptım bunu? yüzden, yüzden, bu yüzden bir küçük iz bırakma için. oyuncak zaferler Ne karar az yol almışım ne kadar az yolun başındaymışım meğer Elimde yalandan kocaman rengarenk Atmayın! Atmayın! Kader sakin ol, sakin ol. Ee, sarsım ama duymadın. Ben de bir şey oldum sandım. Çok korktum. Ben anneciğim. <laughs> 虚假的。<laughs>